Herkese selam arkadaşlar, yeni videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tvs Apache RTR 200 alınır mı alınmaz mı elimden geldiğince bunu anlatmaya çalışacağım. Bu motorda ortalama 1,5-2 yıldır bir vakit geçiriyorum. Motor 15.200 kilometreye ulaştı. Bu geçirdiğim süre boyunca motordan memnun muyum değil miyim, ne gibi problemler yaşadım, bunları sizlere elimden geldiğince tane tane anlatacağım. Konuya girmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Motorla geçirdiğim süre boyunca motordan kesinlikle memnunum ve 200 cc civarında bir motosiklet almak isteyen herkese bu motosikleti tavsiye ederim arkadaşlar. Motorla alakalı genel olarak çok büyük bir problem yaşamadım. Yani bahsettiğim problem şu. Motosikleti bayiye verdiğimde bir hafta, iki hafta, ne bileyim bir parça problemi, motor aksamı problemi, yürürle alakalı bir problem, böyle şeylerle hiçbir şekilde karşılaşmadım. Fakat genel olarak motorun servisi iyi değil arkadaşlar. Servis ağı eğer ki bu motorun biraz daha iyi olsaydı kesinlikle çok iyi sonuçlar vereceğine inanıyorum. Çünkü genel olarak benim servisle alakalı yaşadığım problemler motosikletle alakalı şunun yapılmasını istiyorum dediğimde yapılmayan şeylerdi. Genellikle servisle alakalı bu tür problemlerle karşılaştım. Onun dışında motorun bana tek sıkıntı bile diyemem belki buna. Bir kere sigortası yandı. O da yağmurda kaldığı için oldu. O da motor yolda kalmadı yani. Konuyla alakalı direkt olarak servise götürdüğümde motor sadece bir gün kaldı ve direkt olarak sigortayı değiştirdiler ve çözüme kavuşmuş oldu. Motosikletin bakımlarını kesinlikle aksatmadım arkadaşlar. 12.000 kilometreye kadar her 2000 kilometrede bir, maksimum 2500 kilometrede bir bakımlarını yaptırdım. Bunun dışında ekstra olarak motosikletin aksesuarlarına gelmek istiyorum. Gördüğünüz üzere bir telefon tutucu taktırdım USB ile. Bunu da taktırmadım daha doğrusu. Ben kendim taktım bunu. Bir yıldır kadar kullanıyorum. Herhangi aküyle alakalı bir zayıflama vesaire bir problem de yaşamadım. Ek olarak bir arka çanta taktım. Bununla alakalı zaten çantayı nasıl takılır üzerine bir video çektim. Onu anlattım. Oradan izleyebilirsiniz o videoyu. Ek olarak heybe aldım. Sıfır, daha hiç kullanmadım. O yüzden heybe ile alakalı deneyimlerimi sizlere tam aktaramayacağım. Fakat genel olarak heybeyi motosiklete taktığımda arka çantayla beraber çok güzel duruyor. Fakat belirttiğim gibi henüz kullanma fırsatım olmadı. O yüzden üçlü çantayla uzun yolda vesaire performansı nasıl olur, ne kadar rüzgar yer, motosikletin aerodinamiğini ne kadar etkiler, bunu henüz bilmiyorum. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bir kere bu motosikletle İzmir'e gittim. Fakat yanımdan geçen aynı motosiklette üçlü çanta vardı ve çok rahat bir şekilde 120-130 gidiyordu. Eğer onu o şekilde etkilemiyorsa beni de etkileyeceğini düşünmüyorum.
200 cc bir motorum olsun, çok fazla yakmasın, çok fazla kaçmasın, elimi ayağımı yerden kessin, gazlamalarda da ufak tefek beni tatmin etsin diyeceğiniz bir motosiklet arkadaşlar. Yani çok fazla ne anlatabilirim bilmiyorum. Zaten bu motorla alakalı çok fazla video çektim. Onları da izleyebilirsiniz. Genel olarak sürüşümü vesaire, aralardan nasıl geçtiğini, yani motorun sınırlarını nasıl zorladığımı diğer videolarda görebilirsiniz. Onları mutlaka bir izleyin bu motoru almadan önce. Motoru eğer ki şu an sıfır bir motosiklet almak istesem ve bu 200 cc olsa, Japon alamıyorsam eğer o civarlarda yine bu motoru tercih ederdim. Çünkü tam olarak fiyat performans bir motor. Hani bunun alternatifi Bajaj'a baktığımızda evet o da çok kaliteli bir motosiklet fakat arada bir fiyat farkı var arkadaşlar ve bu fiyat farkına değecek bir kalite var mı yok mu? Hani bunu bence yok diye düşünüyorum ben. Tabii ki kalite farkı var fakat bu aradaki farka değecek bir kalite olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir şey var. Onda 4000-5000 kilometrede bir bakım yaptırıyorken bunu da 2000 kilometrede bir yaptırmak zorunda kalıyorsunuz. Uzun vadede belki fiyatı burada telafi edebilir bu durum. Yani her iki motor arasında kaldıysanız eğer ki bütçe olarak sizi diğer marka zorluyorsa bunu yönelebilirsiniz. Fakat ya 200 cc olsun ayağım yerden kessin diyorsanız da bu da gayet yeterli bir motosiklet olduğunu düşünüyorum. Şu anda 15.200 km civarlarında, muhtemelen ben bir 17-18.000 kilometrede bu videoyu bir güncellerim, tekrardan çekerim. Yani anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.